Zerrin bak, benim sana olan sevdam, senin bana olan sevdam bitmez, bitmeyecek.
Ne işin var lan senin burada?
Şahin.
Ne işin var ulan senin burada? Nasıl girdin sen buraya?
Şahin babam beni öldürecekti.
Ulan asıl annenle Cihan babamı öldürecekti lan.
Yanlış biliyorsunuz.
Şahin. Şahin verin. Şöyle geçin şöyle. Şöyle geçin.
Lan yürü git buradan, elimde kalırsın ha.
Bana bak. Senin hapislerde çürümen gerekiyordu. Ama madem kapımıza kadar gelmişsin, tebriğini de bırak öyle git.
Ne konuda?
Zerrin'i Sedat Nalhanoğlu'na istemeye gelecekler.
Ne?
Düğün yakındır.
Öyle bir şey olmayacak.
Ne diyorsun anne sen?
Kızım baban seni Sedat'a veriyor.
Olmayacak öyle bir şey. İzin vermem. Asla izin vermem buna.
Ha, senden izin almayı unuttuk değil. Çık dışarı.
Şahin.
Kaya çık.
Bak.
Alın şunu dışarı alın ya.
Kaya çık dışarı. Bak benim ölümü çiğnersiniz ha.
Dışarı çık Kaya!
Senin kızını öldürecekti.
Götürün bunu.
Zerrin. Bak ölümü çiğnersiniz. Bırak. Oğlum bırak. Bak yakarım o düğünü. Bırakın lan. Lan bırak.
Anne, sen Kaya gitsin diye yaptın değil mi? Yok öyle bir şey.
Valla Mahmut babana seni istemeye geleceklerini söylemiş. Baban da kabul etmiş kızım.
Ne demek kabul etmiş ya? Zorla mı olacak abi, bir şey desene.
Zorla olmaz anne. Ben babamla konuşurum.
Konuş oğlum. Bir şey değişecek sanıyorsun.
Olmaz öyle bir şey.
Ben sana söylemişim. Bak başına bunlar, bunlar, bunlar gelir demişim. Sen beni dinlememişsin. Vaktinde dinleyecektin. Ben şimdi ne yapayım Zerrin?
Zerrin korkma. Ben halledeceğim. Korkma.